Merhaba gençler, Ünal Yapım olarak Tracer'la kaldığım yerden devam ediyorum.
Hepsi düştü, her şey.
Bakalım ne yapacağız? Ee, en son yeniyorduk abi, bir sıfır öndeydiz şu anda. Mutluyum yani, gördüğünüz gibi yenince daha böyle moralim yükseliyor.
Oyun çök, bilgisayar çökecek diye korkuyorum. Hiç denemedim yükseğe alınca.
Onlar tabi aşağıda Big Boss'la Hiko hala şeyini tartışıyor abi. Bilgisayarları niye böyle kötü diye. <laughs> Ekran kartından genellikle kaynaklanıyor benim bildiğim.
Evet. Mesela ne gibi?
Baba baba Hanzo'yu nasıl oturtacağım şimdi?
Bunda çift ekran kartı var ya. Laptop.
Kanka çiftse paylaşımlıdır.
Birini kapatmayı denedim, o zaman bilgisayar çökecek gibi oldu.
La ben ne yapıyorum? Oo! İkinci bombası yerdeydi, ona oturdum ya. Böyle bir şey olamaz.
Acaba oyunu silip yüklesem <laughs> düzelir mi?
Yok kanka düzelmez.
<laughs>
Ekran kartının eğer birini kapatıp birini açtığında kötü oluyorsa paylaşımlıdır. Ondan sıkıntı yaşıyorsun.
They're taking the point.
Ne oluyordu lan bir an? <laughs> Ortada Reinhardt tek başına savaşıyor.
Hallederiz onu bir ara ya. Hafta sonu falan yaparız.
<laughs> Tuzağa löp oturdum abi.
In time.
Oh, ulti de gelmiş, yapıştırırım ben şimdi. Reaper efsane yakından. Abi böyle bir şey olamaz ya.
Aynen.
Niye yardım ediyorsunuz ya? Sinir oldum yemin ediyorum ha. Q bassam daha iyiydi herifin üzerine.
Ama normalde on iki olması lazım. doksan dokuz vurmuş.
Sağ taraftan geliyor ya. Neyin on iki olması lazım?
Sınıfı.
He. <laughs>
Locked on. Smashing.
Allah dersler iyi gibi. İyi yani.
Allah, tam da sandalyem düştü lan.
Ya çalışıyorum da okul müfredatına göre çalışmıyorum ben.
Oo! Hanzo'yu da almışım. Efsane. Oh yeah. Üçünü beraber aldım.
Y G S'ye hazırlık yapıyorum direkt.
Verecekler mi acaba? Junkrat o sıra avlamaya çalışıyormuş. Ulan sandalye yine çöktü ya. Flamingo gibi oldum yemin ediyorum. <laughs> Atacağım anasını satayım. En yakın zamanda yeni bir sandalyeyle beni görürseniz şaşırmayın abi.
Nerf this.
Ya okuldaki notları şişirirler. Bence Y G S'ye çalış.
Oo, böyle bir şey olamaz. Böyle bir şey olamaz. Alabilecek durumdayken alamadım. Tracer'la resmen kapıştık, öldüm ha. Abi rezilliği bir görsen, Tracer'la kapıştım ve öldüm. Ama Tracer diyorum şeyle. Ee, Mercy ile.
Mercy. Ben de Reinhardt'ın Tracer öldü sandım.
Aynen, düşün artık olayı. Kanka Mercy kaldıracak. Mercy diriltecek vallahi, bekliyor.
Ultisi yok bunun galiba ya.
Koş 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 koş. Koş koş koş. Oyun bile kastı ha Tracer'ın böyle aksiyonlu hareketine.
Çok değişik bir çılgınlık yapacağım. <laughs> Bakalım nasıl olacak.
Yenildik abi, bence yenileceğiz bak. Son dakika gidecek bu el. Abi o ne yaptı ya? Löp diye oturdum üzerine ya.
Overtime. Round two, lost.
Ah, yapacak bir şey yok abi. Vallahi cortladık ha. Tracer'ı değiştireyim artık.
One.
Bu bölümde neyle oynasam ya? Tracer'la oynadık. Ee, ne gider acaba? Junkrat var. Biraz ortaya atak lazım bence. Bir Reinhardt olsa herhalde iş görür. Reaper Meeper var ama iki Reinhardt bence parçalar abi. Aa, Mei de olurdu aslında ama neyse. Bir deneyelim. Bu bölüm çünkü şeyli bölge, e, kapmalı bölge abi. Bu bölümde anca bunlar iş görecektir.
Hanzo'nun kaç saat Hanzo'su mu vardır?
<laughs> Alt, alttaki yazıları hiç okumuyorum ha.
Five, three, Two, one.
İki Reinhardt bakalım neler yapacak.
Capture the objective.
Grup çıldırdı.
Abi üçüncü şey bitince söyle.
Tamamdır.
Başladın mı?
Beşinci dakikasındayım. Lan kimse çıkmadı, şansa bakın.
Takımda üç tank var.
E böyle olacak. <laughs> Abi o kadar uğraştım, biri elimden aldı ya, ayıp ya. <laughs> Lan oğlum heriflerin hepsi buradaymış ya. Şuna bak. Ultim olsa hepsini yatırmıştım. Ve Play of the Game'i yüzde yüz ben almıştım abi. Şuna bak, tam ko <laughs> tam komedi oldu ha. Hızlan abi.
Aynen ya.
Aa. İnanamıyorum, ilk kez böyle bir af af avallık yaptım ya. Avellik. Abi çok sola vurdum ya. Hızlı gideyim derken daha hızlı öldüm ha. Ha şöyle yapacaktım. Bir sola bastım gittim ha.
İçerisi kalabalık oldu. Ultisi olan varsa atsın kesin Play of the Game alır bence.
Big Boss niye bekliyorsun? <laughs> Bir komik olaylar oldu ama. üç kişi aldı adam.
Ultisiyle mi?
Aynen bana öyle geldi, üç kişi gibi. Kanka neredesiniz? Beni sıkıştırdılar çok kötü bir yerde.
Neredeyiz? Geliyorum.
Uçamıyorum da çakalın üstüne düşürecek diye.
Helden sterben nicht.
Öldüm. <laughs> Yapıştırın abi, intikamımı alın. Bunlar niye aşağı düşmedi lan? Lan biz de olsa aşağı düşeriz ha. İşte bu.
Çok güzel combo yaptık.
Helal olsun. Obo, herifler gelemedi bile ha. Gelsinler, onlara sürpriz vereceğim şimdi.
Gencimiz kimdi?
Victory!
Ghost'muş.
İyi aldı. O seçilir bence.
Hadi bakalım kim olacak.
Play of the game.
<laughs> Bu almış.
Karşıda üç adam öldürdü dedim ya kanka o ara. O yüzden herhalde. Aa yo, farklı farklı yermiş.
Burada almamış. Farklı yer.
Burada ne oturtturmuş ha.
Bizim adam bu.
Aynen bizdeki adammış ha. Ben de karşı taraf zannediyordum. Verelim bari, sevinsin.
Yalnız bizden biri vardı. Niye ona verdik ki? <laughs>
Aa doğru.
Excellent.
<laughs> Hiç fark etmedim, ayıp oldu.
Brings a tear to my eye.
Aynen kanka, unuttuk, kusura bakma. Kendine iyi bak Big Boss. Görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Tamam biz gi- giriyoruz. Paladins'e de yükle. Smite de yükle Big Boss. Sana her zaman yerimiz var.
Arriving at Watchpoint Gibraltar.
<laughs> Ghost son oyununu oynayacakmış.
Select your hero.
Tamamdır. Şimdi ne alalım abi? Bu bölümler bayağı iyi oldu ha. Değişik oldu. Defansmışız. Defansta Reinhardt'la oynadık artık. Defansta Reinhardt'ı pek seçmek istemiyorum. Winston mu oynayayım? Winston oynayayım. Bölümü pek taşımak istemiyorum. Winston oynayacağım. Ee, ama düşürürsek Winston'la bu da pek oynanmaz.
Ne önerirsin abime?
Ben Zenyatta oldum. Healer'ımız yoktu. Kanka sen de Junkrat al da efsane bir oyun olsun.
Bu üç tane var.
İşte efsane oyun. <laughs>
Seni mi kıracağım? <laughs>
Yapıştırırsın değil mi? Sıkıntı yok. Benim yüzümden şey olma.
Yok yok.
Değişiklik. Aa, Symmetra vardı, değiştirmiş adam ya. Ben onu görmedim.
İntihar edip değiştireyim mi?
Yok yok, kalsın ya. Symmetra oynadın mı kanka? Düzgün oynuyor musun?
Attackers incoming in thirty
Kasar, çok kasar sende.
Hayır.
seconds.
Aynen. Zıplaya zıplaya gezerim.
Dibinden o ışını atmaya başlayınca var ya, o grafik nasıl biliyor musun? Tek tek tane tane böyle gözüküyor o çizgiler bende.
Ben de mavi mavi olur herhalde bilgisayar.
<laughs> Şey, Sistem otuz iki hatası alırsın. Bilgisayar çöktü diye.
<laughs>
Five, four, three, two, one. Attackers incoming.
Hadi lan, yarım saattir biriktirdim ha.
Brings tears to my eyes.
Kim heal istiyor lan? Soldier diğer taraftan geldi ya. Ben de hiç hava, hava hoş abi. Yukarıya havaya doğru sıkıyorum. Hiç umurumda değil.
Overconfidence is a flimsy shield.
Healer, healer yapmam lazım hemen. Acil, acil, acil heal yapmam lazım. Herifler ölüyor. Ayıp oluyor adamlara.
There is disquiet in your soul. My systems are repaired.
Kanka arkamda, arkamda. Uh, can son dakika nasıl doldu ha?
I am healed.
Nasıl öldüremedim lan? Başta abi sağ tıklamayı kullanmayacağım ya.
Is the sure path.
Elim alışmadı daha ona.
F P S çok düşük olunca şarjör değiştirmiyor, takılıyor.
There is chaos within you. Embrace tranquility. I've got you in my sights.
Abi para ya. Herif şey yapıyor. Biraz arkada durmam lazım. Çok önde geziniyorum.
Ünal abi bir şey soracağım.
Sor.
Şimdi benim bir arkadaşım da bu oyunu yükledi de. Onun işlemcisi falan benim bilgisayara göre daha düşük ama onunki kasmıyor.
Is an excellent teacher.
Ekran kartın paylaşımlı kanka. Ben net sorunu buldum sana.
The payload has reached the check.
O nasıl geç düzelir?
Ekran kartını değiştirirse. O biraz zorlar kanka.
Düzelmez.
Experience tranquility.
Neyse Allah'tan bir oyunda kasıyor.
Huh, adamı az kalsın alıyordum ha. Heriflerin çıkış yerleri orası ya. Biz de gidiyoruz şey gibi. Duty. <laughs> Aslan gibi koştuk yemin ediyorum.
Repetition is the path to mastery.
Ekran kartı demek ki paylaşımlı olunca gerçekten zorluyor. Woohoo!
Apagando las luces.
I've got you in my sight.
Ben abi arkada durayım. Hiç bak gitmiyorum diplerine.
¿Me extrañaste?
Herif adamı trolledi, gördün mü?
Ha, ne yaptı?
Kadın görünmüyordu, görünür yaptı. Hilliye hilliye. Tam komediydi ha. Diyorum yanımdan bir ses geliyor. Mercy'nin ışını geliyordu.
I am on fire.
Daha ne yapayım abi, efsane kurtarıyorum bak.
Walk in harmony.
Abi onu nasıl aldılar ya? Herifimizi içeride iyi sıkıştırdılar.
Ah be, heal'a bile bassam alırdım ha. Vuramadım bir türlü herif, iyi kaçtı. Aslında ben ilk başta para yönlendirse, yönlenseydim belki alabilirdim. Hiç dikkat etmedim.
Is a flimsy shield.
Bir de sıkıştığım zaman da Q'ya basmak pek istemedim <laughs> abi orada. Ama bu eli alacağız yani, belli oldu. Rahat alacağız yani. Adamlar karakter değiştirmezlerse alacağız.
You are your own worst enemy.
Al işte. Kaç işte.
Experience tranquility.
Woo, kim vurdu lan beni? Soldier mı inletti? Vallahi Soldier inletmiş. Genji ayıptır, günahtır. Yani birden Mei'ye dönmen ayıptır. Öldüreceğin adamı git öldür.
Repetition is the
Dikkati dağıttı. Soldier'a kimse vurmamaya başladı.
Sixty seconds remaining.
Repositioning.
Thirty seconds remaining.
Come on, everyone. Just a little bit longer.
Ten seconds remaining.
Kaç kaç kaç.
We walk in harmony, my student.
Süper.
Victory!
Süper süper süper. Mükemmel bir oyundu. Güzel abi. Valla çok sessiz kaldım. Yine aşırı derece böyle yoğunlaştım oyuna.
Play of the game.
Tamamdır, görüşürüz. Kendine iyi bak. İki turdur adam oldu ha. Herif boyunu tuzağa tutturup durdu. Oo, çok iyi yapmış. Mükemmeldi abi. Yukarı zıplatıp geri öldürmüş. Şimdi kime veriyoruz? Adam iyi oynadı. Ona verelim, ayıp etmeyelim. <laughs> Kendime vermeyeceğim, ayıp etmeyelim.
My genius is finally recognized.
Güzel oyun oldu yemin ediyorum. Hiko yaşıyor mu?
Kaç kaldı? Yaşıyorum.
Ya sesi çıkmayınca dedim herhalde yaşamıyor.
<laughs>
<laughs> Bir yalnız kaldım. Kanka yirmi bir dakika oldu, son on dakika var.
Öyle yapınca bitirelim mi abi?
Aynen, bitirelim videoyu.
Dün üçte falan yattık, sabaha kalkamadım.
O yüzden mi okula gidemedin? Çık istiyorsan sen, hiç bekleme.
<laughs> Hayır, ondan değil, başka bir sebepten de. Gerçi kalktım, geri uyudum.
He. Ok ya siz, benim yarın okul mokul yok. Ben o yüzden rahatım.
Kıskanıyorum, benim de bir yılım kaldı.
Free'yim. Daha dur, üniversitede bir de devamsızlık sıkıntın yoksa işte o zaman aldın şeyi, e, en büyük ödülü.
Bağımsızlık sıkıntısı oluyor mu?
Bazı bölümlerde olmuyor. İşletme iktisat falan var. Sınıf mesela üç yüz kişi. Kalan da bir iki yüz kişi oluyor rahat. Oluyor sana beş yüz kişilik koskoca amfi. Yerine bazıları imza da atabilir. Bazen de hoca hiç takmıyor bile. Bizim arkeoloji abi küçük ya, altmış kişi falan oluyor sınıf. Hatta yükselince sınıf daha da düşüyor kişi sayısı. yirmi otuz falan. Şu anda e, en minimum der, en fazla diyeyim hatta. En fazla ders yirmi kişiyle görüyorum herhalde. E, üç kişilik bayağı üç üç sıra mı? üç sıra var abi ama geniş yani. E, metrekareye bakacak olursa sınıfın metrekaresi bir yirmi beş metrekare rahat, belki daha da fazla.
Ya okul fena değil de sabah kalkmak sıkıntı.
yirmi beş otuz e, kırk metrekare diyeyim abi. ona dört metre filan. Belki eşitti ya. Gerçi kare gibi bir yer düşündüm ama abi büyük yani. Tarif edemedim şu anda. <laughs> Böyle bir afalladım. Ee, ona on desek yüz metrekare. Aynen bir yüz metrekarelik sınıftayız abi, öyle diyeyim. Büyük çünkü, bayağı büyük. Ne dedin kanki, tam anlamadım.
Okul fena değil de sabah kalkmak sıkıntı ya.
Aynen aynen. Şimdi bizde e, ikinci öğretim veya sabah diye ayrılıyorsun zaten.
Now entering the temple of Anubis.
Ee, ben özellikle ikinci öğretim seçtim. Sabah sabah ok- liseye gidermiş gibi dedim.
Select your hero.
Okul okumayayım.
<laughs>
Herkes bin pişman şimdi sabahçıların. En güzeli ikinci öğretim abi. Yat kalk. Oh, zaten gece işin yok. Ne yapacaksın? Akşam o kadar geç de değil saat. sekizde falan bitiyor mesela derslerimiz. Gidiyorum ondan sonra sekizde kafe mafya oturursam ya da bir yerleri de gezersem ardından da eve gider yatarsın veya oyun oynarsın. İşte burada kendimizi buluyoruz. Şu sandalyemi hazır düzelteyim. Ne olalım ya, atak oynuyoruz. Ee, videonun başında bayağı karakterleri denemedik ama D.Va ile oynayayım ya. Biraz ulti ile abi e, patlatmaya deneyelim.
I play to win.
Sandalyeyi kaldırdım.
The reckoning.
Bu arada normal insanlar sandalyeyi şöyle kaldırır. Ben bir yan yapıyorum abi, öyle kaldırıyorum. Biraz değişik oluyor. Olabildiğince sağ tıklayacağım abi. Atakları boşa çıkaracağım. Hatta önden gidebilirim ben. Kanka e, bizim kadro. Ben önden gideyim. Kalkanı açacağım. E, siz de o sırada şey yapın. Soldan geç, girin abi içeri.
Attack commences in thirty seconds.
Hiç beklemeyin. Atak yemezsiniz.
心明鏡止水。
Uyar mı İko?
Tamamdır.
We're on my home turf now.
Diğer arkadaşın hiç sesi çıkmıyor. Yaşıyor mu kardeş?
One. Attack commencing.
<laughs> Tamam yaşıyormuş, sıkıntı yok.
Capture objective.
<laughs> Verdi tamam.
Tepki verdi.
Sol kanka gel.
Go. Watch your back. Behind you.
Girdik.
Bilgisayar çökecekti.
<laughs> O, o kadar şeyi ben de görsem benimki de çökerdi.
Barriers on you.
Enemy turret ahead!
Kanka teker teker patlatalım. Gel gel. Üste şey duruyordu. Canın azsa az mı?
Yok. Full.
Fully operational. This objective has my name written all over it.
Go.
Boosters engaged.
Securing the objective.
Çok hızlı oldu ha.
Aynen.
This objective has my name written all over it.
Go go go. Aynen.
Captured. Commence attack on objective.
Torbjörn'ü de almışlar lan. Ben almadılar zannediyordum. Vallahi iyi ilerliyoruz. Allah nazardan saklasın.
Abi önden sen git.
Get back.
Ben gidiyorum önden. Gel kanka arkamdan.
My ultimate is charging.
Kalkan bitince kalkan vereceğim.
Barriers on you.
Ha nereye gittin?
Herif cennete götürdü beni.
İşe yaradı mı kalkan?
<laughs> Yaradı baya. Yok yaramadı. Yarı yolda bitti kanka.
I will have to shoot you down.
Gel gel.
<laughs> Öyle mi oldu?
Vallahi yarı yolda bitti.
Get in there.
Oo beş.
Not taking off.
Sen hareketi kaçırdın main yaptı. Bastion'ı havaya kaldırdı çakal.
<laughs> Aynen buz at, buz koymuş.
Ulan keşke içeri kaçsaydım, ölmezdim ha. Hepsi Bastion almış kanka.
Kapıda beş
Patlatıyorlar.
I'm back in the game.
Adamlar yenilmemek için çılgınlık yapacaklar. Hop yeah.
Bitti.
Çok hızlı bitti ha. <laughs> Bu kadar ummuyordum. Videonun sonunda bir tane kutu açayım.
İşte kapanış güzel oldu.
Evet beyler, videoyu sonuna kadar izleyenler şanslı kişiler, çünkü kutu açılımını görmüş olacaklar.
Helal bizden.
Oo, adam sesini çıkarttı ya abi her türlü.
<laughs>
Vallahi tek tek küp küp vurmuş yemin ediyorum. Güzel oyun oldu. Hemen verelim. Karşı yazıkla hepsi çıkmış oyunda, şuna bak. <laughs> Böyle bir yenilgi görmediler. Ulan maç üç dakika mı sürdü, dört dakika mı sürdü? Neyse bitireyim bari. Bir tane kutu açayım da ben de. Abi şuraya gel. Evet gençler, bu videonun sonunda bir tane kutum vardı, onu açacağım. Bakalım Legendary gelecek mi yoksa ee, daha kötü şeyler mi olacak? Sprey gelmesinde beş kutu açacaktım, vazgeçtim. Of of. Abi benden başka böyle şey olan yoktur ha. Zarya'nın şunu alayım da bari. Lanet olsun ya. Bu nedir ya? Abi çok kötü.
I'm the ultimate crushing machine.
Hep olanlar geldi ha. Böyle bir şey olamaz. Yine kutulardan beş para güzel bir şey çıkmadı İko. Standart. Ses, sprey miprey geldi.
Şans.
Yemin ediyorum bu oyunun tek yapması gereken abi şu kutulara daha önem vermeleri, başka bir şey değil. Çünkü ya kıyafet istiyoruz, paraya yönelin diyorlar. Eskiden bu kadar değildi. Eskiden daha fazla çıkıyordu. Bakalım belki ileride daha normale döner. Umarım beğenmişsinizdir.
Ee, bitti mi abi?
Ee, bitiriyorum şu anda. <laughs> Kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka Overwatch yeni videolarla yine karşınızda olacağım.